Kırılda kırma gönlüm. Kanatların koptu, uçamazsan üzülme gönlüm. İncinde incitme gönlüm. Kimse anlamasa da seni Allah anlar gönlüm. Ne yaparsan yap, Allah için yap gönlüm. Bir gönül yapamaz isen elinle, bir gönül yıkma dilinle gönlüm. Gönül Çalab'ın tahtı, Çalab gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Yıkıl da yıkılma gönlüm. Acıyan yerlerini Allah biliyor. Sessiz çığlıklarını Hak görüyor. Yaranın içinde Yaradan'ı gör de, merhem aramak için kimseye meyletme gönlüm. Acziyetini Allah'a sun da, sakın ben deme gönlüm. Kırık kalbini bil de, dokunanın Allah olduğunu unutma gönlüm.